Adamlar...
Korktum.
Korkma korkma, benim yabancı değil. Herkes nerede?
Safiye abla Nihan Hanım'la alışverişe gitti. Melahat teyze de uyuyor. İşte ben de zaman bulmuşken kitap okuyayım dedim.
Sever misin okumayı?
Çok. Sen?
Ben de çok severim.
Hı. En son hangi kitabı okudun?
En son... En güzel balık tarifleri. Ondan önce İtalyan mutfağıyla alakalı bir kitap okudum. Ondan sonra da Ege bölgesinin sebzeli yemekler kitabını okudum. Kitap kitaptır. Niye gülüyorsun? Benim merakım da mutfak. Herkes istediği kitabı okuyabilir bence. Ayrıca son zamanlarda senden gelen her mesajı 662 kere okuduğum için bunlar da bir kitap sayılır bence. Bak aklıma ne geldi. Kitap falına inanır mısın?
<laughs> Çocukken çok severdik.
Hadi bakalım. Ne çıkarsa kaderimiz olsun. Herhangi bir tutkunun bir yıldan fazla devam edemeyeceğini kesin bir şekilde inanan ben, burada ömür boyu sürecek bir aşkın mümkün olabileceğini düşünmeye başladım.
İlginç bir bölüm geldi.
Evet, sıra sende.
Ona olan aşkımı asla sözcüklere dökememiştim. Ama eğer bakışların da bir dili varsa, dünyanın en aptal insanı bile onun için deli divane olduğumu anlayabilirdi.
Yine 12'den vurduk galiba.